Özlem'in boyu uzun, gel bakalım Özlem. Gülsüm gel, Gülsüm gel.
Levhayı asıyor Erol hocamız. Mahallecek hep birlikte gelen geçen yiyoruz sağ olsun.
Şey değil. E, ama sınav kaçırdı. Yani pek ihtimal vermiyorum ama yapılabilecek bir şey varsa yapalım. yirmi yıl önce burada çok sakin, hiçbir şey yoktu. Bu ağaçları diktik. Özellikle bu incir ağacını diktim. İncir ağacı olmaya başladıktan sonra herkes yiyordu. Biz de yiyorduk. Ama insanların daha az çekinerek yediğini gördüm. Bunu önlemek için de incir yemenin serbest olduğunu dair bir levha astım. Bu nedenle şöyle, insanlar acaba yedim helal mı haram mı diye tereddüt düşünüyordu haklı olarak. Ben de bunu önlemek için incir yemek serbesttir diye astım. İnsanlar daha rahat yesin dedim. Fark etti. Daha rahat yiyorlar. Burada yiyen, yiyen, yiyen insanlar gördüğüm zaman bana teşekkür ediyorlar. Hiç tanımadığımız insanlar yiyorlar. Birçok e, insanın yemesi beni mutlu ediyor. Amacımız da buydu zaten. İnsanları mutlu etmek, helal haram düşünmeden yesinler, rahat yesinler. Bir de inciri dalından koparıp yemenin ayrı bir zevki vardır. İnsanların bu zevki de tatsın istiyorum. İncirlerimizi e, yedikten sonra insanlarımızın dua ediyorlar. Yani ekene dikene diye dua edilip etmek vardır toplumumuzda. Ediyor. Ben de bu duayı ekene dikene diye şehitlerimiz adına dua etsinler diye şehitler ruhuna Fatiha'da bir levha astım. Diğer tarafında incir yemek serbest levhası. İnsanlar bunu görüyor. Şehitlerimize bir dua ederlerse ben mutlu oluyorum. Ettiklerine inanıyorum.